Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte değişik bir parkur ile geldim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle parkurum var. Hadi gelin önce tabii ki de bunu yaratıcıya alalım. Evet, açılıyor. Evet, yaratıcıya hemen hayatta kalma yapıyoruz. Evet. Böyle devam ediyorum. Evet, şu an bu parkura geçeceğim ilk baş. Buradan ee, lava basmadan geçmeye çalışacağım. Aa, hemen suya daldık. Geçelim. Burada yapamazsan ne diyeyim yazıyor. Evet, biliyoruz zaten yani. Artık ezberledik. Çıkalım. Bu tekneye binip nereye gideceğiz? Hemen. Buradan şunun üstüne mi gideceğiz? Evet, gittik. Evet, şuradan çıkıyorum. Bu aşağıda lav var. Ona basmadan evet. Oo, çok kötü oldu. Şimdi buraya lava basmadan, yani düşmeden kısacası gitmeye çalışacağım. Yanına da ah öldüm ya. Yeniden doğalım. Hemen ben bunu arkadaşlar yaratıcıya almak zorundayım burada. Oh, tam da yanıma zombi geliyormuş. Ucuz atlattık arkadaşlar. Evet, gelin. Hemen gel. Evet, devam ediyorum. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, geçtik. Hadi. Evet. Şimdi bunun su versiyonu geçeceğiz. Suda bir şey yok ya. Suda suyu geçeriz yani. Bir sıkıntımız yok. Ama sadece baştan başlamak zorunda kalacağım. Bu olmasa da ne yapacağız bilmiyorum ya. Evet. Bu da ne böyle? Açalım.
Bu ödüle güvenebilirsin. Çok büyük emek harcadın. O yüzden bu ödülü kazandın. Bu sefer iyi iş yaptın. Bu ne ki? Hiç hiçbir şey yok. Oha, bu ne? Altta bir şey patlıyor. Aa! Arkadaşlar. Bildiğiniz patladık. Patladık. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.